Verecekseniz ona göre getirecek.
<laughs> Ee, öyle her şey puan. Burada para birimi geçerli değil, sadece puan.
Bunun üstünde başka bir sos olsaydı böyle. Gerçi buna nasıl bir sos yakışır? Böyle bir hardallı, hardallı, bardallı, böyle tane hardallı bir sos olsaydı
Çok sos var. Ballı hardallı, bravo.
Bir de üstü de kurumazdı.
hem daha kolay yenirdi hem kurumazdı. Bu koku olmazdı. Çok kokuyor. Tabii kuzu eti kokacak.
Koku mu var?
Yani kuzu eti tabii ki kokacak ama.
Ekmeği siz mi istemiştiniz Harun Bey?
Evet, rica edeyim.
O zaman bir tek Harun alsın.
Şöyle vereyim.
Bir parça ben...
Başka kimse dokunma. Hayır. Ekmeği Harun istedi.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Alır mıydınız?
Al al yazık bak bakıyor.
Ben alayım.
Tabii.
Şaka yapıyorum ya.
Masanızda yok. Ben onun için söyledim.
Vallahi, vallahi
Hem de böyle de bir tadacağım.
Tamam, şöyle bırakayım.
yemek
Almak
Tatmak istiyorum yani.
yemedik, bari ekmek yiyelim de
isterseniz.
Yemek yiyemediniz.
midem,
Önünüzdeki ne?
Bunu alam.
midemizin suyunu alsın.
Nasıl yani?
Harun Bey, içecek ne alırdınız?
Önüne bir dakika. Bu kadar kuzu incik koymuşsun, yemek yiyemedik ekmek yiyelim diyor. Pilavı var, sebzesi var.
O çok beğendi de Zuhal Hanım.
Çaktıramıyor.
Evet.
Ha, aynen aynen.
Ne alırdınız?
Evet, içecek soruyor.
Ben ondan alayım.
Soğuk çay var, kola var, portakal suyu var.
Şey yapalım mı? Eleştiriye
Yiyeceğim.
Tabii tabii başlayın,
başlayalım yoksa?
Tabii başlayabilirsiniz.
buyurun. Sen başla Anıl.
Ben başlayayım. Yani inciğin
Sen de dinle bir yandan.
Dilber Hanım, içecek ne alırdınız?
pişmesi güzel olmuş.
Kola alabilirim.
Ben de kola alayım.
Ha, asitle daha iyi gider et.
Evet. Mecburen. Bir de
Mecburen. Ya mecburiyetiniz yok.
Var. Yemek zorunda. Et yemiyormuş, yeme.
mecburiyetim var.
Tadım yapmak zorunda.
Yaptı zaten.
Ama işte bir de tadımın
Et yememesine rağmen.
Bardağınızı alabilir miyim?
da miktarı var.
Buyurun.
Öyle bir çatalla yemek anlaşılmaz.
Bu arada çiçeğiniz de balık fanusu gibi ortada.
Ah.
Onu söyleyecektim ben en başta.
Akvaryuma mı benzettin?
Akvaryuma benzemiyor mu sizce de? Japon balığı yüzdürülen akvaryuma. Bana öyle geldi.
Size öyle gelmiştir. Çok da güzel bir çiçeğim var.
Vallahi Harun Bey, her şey o kadar yanlış ki yani o bile bana şu an doğru geliyor.
Sinem Hanım, içecek.
Ben bir şey içmeyeceğim. Teşekkürler.
Her şey o kadar yanlış mı? Hmm, öyle mi?
Yanlış yanlış söylüyorum.
Ana yemek de mi olmamış Anıl?
Maalesef.
Neden? Anlat. Hadi gel e, Zeynep.
Ee, Zeynep Hanım gelsin de sonradan oradan bağırıp da misafirperverliğini şey yapmasın.
Artık gel, gel canım. Hadi gel artık. Buyur, başla bakalım.
Ben başlıyorum. Evet, etin pişme derecesi aslında güzel ama bir tık daha pişmesi daha lazımdı.
Ayrılmış ama kemikten.
Salladığın zaman düşmesi lazım. Biraz
Düşüyor ama. Düştü ama yani.
hanımefendi kendim yaptım zaten. Gö- göreceksiniz.
Tamam, kendiniz yapacaksınız zaten onu.
Düşmüyor yani.
Hayır.
Ben yapmayacağım.
Benimki tam asılı kaldı yani.
Böyle yaptığınız zaman kendisi böyle e, lokum gibi düşmesi lazım diye
Yapıştı kaldı.
Nasıl?
biliyorum.
Tamam.
Tat konusunda tuzsuz.
Evet.
Tuzu maalesef hiç yok.
Hı.
E, pilava geldiği zaman da pilavın diri.
Evet.
Pilavımız diri olmuş. E, tuz oranı da ideal diyebiliriz aslında.
Evet.
Sebzelere bakacak bir şey yok. Zaten sebzeyi kavur, yağda getir.
Çok acımasız geliyorsunuz.
Acımasız gelmiyorum.
Yorum yaparken kendi gününüzde iki katı geleceğim ben size.
Hayır, ben doğru olanı söylüyorum Zeynep Hanım. Ama bak böyle yaparsanız bu böyle olmaması lazım.
Hiç acımayacağım. Hiç acımayacağım.
Hayır hayır.
Tamam da bu bir intikam yarışması değil ki
Değil.
Değil.
birbirimize
Değil.
Ama gerçekten
intikam alma.
Zeynep Hanım.
dozunda köftelerin, yani öyle bir köfte daha yediniz mi hayatınızda bilmiyorum.
E...
Köfte nerede burada?
Sen çok büyük iddia ediyorsun ya.
Evet, böyle kötüsünü yemedim.
O ne demek yani? Ben de
Efe,
Böyle kötüsünü yemedim.
evet ben de bu kadar.
efendim, efendim?
Böyle kötüsünü yemedim o zaman.
Yani bu oyun böyle oynanacaksa böyle oynayalım Zeynep Hanım.
Yani bu kadar e, şey kalınını ve
Yani ben
Oynuyorsunuz.
pardon ince ama bu sert.
sizi gününüzde görürüm. Ben sana işte çift katlı geleceğim. Böyle şeyler olmaması lazım.
Oynuyorsunuz ama.
Ama oynamıyorum. Ben burada birazdan arkadaşlarım da
Hı?
Ya
yorum yapacaktır. Bak şeyi söylemedim bile.
Tamam.
Sebzeler bana eşit gelmedi. Herkesin şeyine baktığım zaman bende çok farklı.
Farklı. Ya amaç burada tadım yapmak değil mi arkadaşlar?
Ama görsellik de çok önemli değil mi?
Ama görsel çok önemli değil mi?
Görseli vardı zaten.
Sen tabağın sol tarafını doldurur musun? Sağ bomboş. Ben oraya kendi fotoğrafımı basacağım da getireceğim yani.
Öyle bir şey yok. Bir tarafında zaten sebzeler vardı, bir tarafında pilav var, bir tarafında da et var yani.
Ha, anlamadım.
Daha ne olabilir?
Yapamamışsın Zeynep Hanım. Bunu kabul et artık. Yani bu olmamış.
Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum.
Salata.
Salataya gelelim. Ee, acı. Acı ve ekşi maalesef. Yani tadım yapmak zorunda olduğum için tadına baktım.
Acı biber yok. Hı.
Devamı gelmedi zaten.
Peki Sinem.
Kuzu inciklerin keşke üstüne bir şey kapatıp mı pişirdiniz? Bence öyle pişirmemişsiniz. Çok kurumuş. Ya da içinde kalan tepsideki yağ üstüne bir gezdirseydiniz.
Ee, kapatmadan pişirdim.
Yani bir parlak bir renk isterdik.
Koydum. Koydum suyundan yağından gezdirdim.
Ama çok aşırı, keşke üstünü kapatıp pişirseydiniz çok daha güzel olurdu.
O zaman da kızarmaz üstü.
Ayarlayıp açacaktınız sonra üstünü. Yani en azından bu çok kupkuru olmuş.
O zaman da çok haşlanmış, çok kuru şey olmuş, kızarmamış falan filan bir şeyler derdiniz yani.
En azından ku- neden kötü diyelim?
ya güzel olmuş bir şeye ne, ne diyebiliriz biz?
Bir de hiç tuzu yok.
Evet, çok tuzsuz.
Yani
Keşke böyle hani marine etmediniz herhalde daha önceden.
yani şunun e, şu görüntüye ne diyebiliriz mesela?
Yok, ben tuzunu falan koydum, verdim.
Hmm.
Yani bu kadar ya bu kızarık mı?
Üstü kızarmış işte Dilber Hanım. Evet, kızarık.
Biz kızarık eti böyle yemiyoruz ki bu.
Ya
Evet, yanık değil, kızarık yani.
Zeynep Hanım, zaten siz risk almayarak bu inciyi pişirmişsiniz.
Et şeklini değiştirmiş zaten, farklı bir şey.
Yani en kolay pişebilen bir yemek.
Ben kaç çeşit yemek çıkartmışım biliyor musunuz?
Kaç çeşit?
Kaç çeşit? Yedi çeşit yemeğim var benim burada.
Ya ben de o zaman tatsız tuzsuz çıkartayım, on beş tane
Bunu
Hiç de
çıkartayım.
yemekten saymayın.
Buna göre puanlayalım o zaman.
üç dakika. üç dakika.
Üç dakika değil.
Marulları yıka ya da ısla.
Tek tek yıkadım ben onları.
Bekle. Evet, tek tek yıka.
Sirkeli suda beklettim.
İstersen böyle
Sonra ayıkladım, doğradım.
Ekmek yiyeyim bari.
yani yavaşça da
Sosunu döktüm.
Peki Sinem devam ediyordu.
yıkasan bunun taş çatlasın on dakika.
Pilavı biraz diri kalmış. Sebzeleri de bir yetersiz buldum. Yani yanına sebzeli incik deyince bir patates, havuç, daha diğer sebzelerden de bekledim.
Ben bu sebzeleri tercih ettiğim için bunları, bunlarla sunmak istedim.
Salata.
Salata çok aşırı derecede ek- ekşi olmuş ve de ayıklanmamış çürük yerleri.
Ayıkladım ama belki size denk gelmiş olabilir.
Bana da denk geldi bir iki tane. Evet Harun.
Et pişmiş. Sevmeme, sevmiyorum aslında. Kokusu bile beni rahatsız ediyor ama bence pişmiş. Pişmesi iyi. Ama tabaklar çok orantısız. Mesela benim tabağımda arpacık soğan yok.
Aa.
Yani.
Aa, sarımsak var sende de.
De var.
Evet, sarımsak denk gelmiş bana.
Sarımsak var mesela. Sarımsak evet.
Soğan var, bende sarımsak yok.
Bende domates var, sende domates yok.
Yani normalde
Sende ne var?
Sende biber var, bende biber yok.
servis yaparken orantılı servis yapmanız gerekiyordu.
Yani altı kişiye uygun.
Hani ben de mesela
Hepiniz birden yorum yaptığınız için burada.
Hmm.
Yani bir de bir yandan da size cevap vermeye çalışıyorum.
Ama orada yalnızsın
haklısınız
Ama hayatım bu bir
Zeynep Hanım.
ama hepimiz
yarışma ama bunu
Orada yalnızsın.
konuşmuyorduk aynı anda.
Biz burada konuşuyoruz ama sen orada
göze alarak başladınız.
Evet ama siz burada bir sürü olduğunuz halde oradan beni duyabiliyorsunuz.
servisinde yalnızsın. Ama sesin çok net geliyor.
Evet, sizinki de çok net geliyor Dilber Hanım.
Ama sen servisine odaklanacaksın.
Şimdi siz orada servis yaparken ben konuşmuyordum.
Misafir var ya.
Benim tabağıma soğan denk gelmedi. Bunun suçlusu ben mi oldum?
Denk gelmemiş olabilir.
Denk gelmemiş oldu. Soğan mı yemek istiyorsunuz?
Soğan yemek istemiyorum. Tabakların orantılı olmasını istiyorum. Yani.
Soğan mı yemek istiyorsun?
Hayır, soğan yemek istemiyorum.
Problem bu mu?
Problem tabakların orantısız olması.
Evet, pilav,
Pilav diri olmuş.
salata.
Salata kötü olmuş.
O diri olmuş, öbürü kötü
Ekşi.
Ya e, hiç beğendi, hiçbir şey olmamış mı bu tabakta?
olmuş. Aa, hiçbir şey beğenmem.
Gerçekten salatanız, benim şuradaki dereotların hepsinde saplar, çöpler, bütün çürükler, ekşi.
Evet evet.
O kadar güzel olmuş ki.
Yani nasıl? Yani size
Yani ben size
Afiyet olsun.
zaten her şey güzel olmuş.
Ye canım ya, afiyet olsun.
Size her şey güzel.
Ye, kız yoruldu ayol.
Gerçekten size her şey güzel olmuş. Elinize sağlık.
Peki e, ve Dilber.
afiyet olsun.
Hiç konuşmuyor Dilber. Vallahi ağzından cımbızla laf alıyoruz ha, lütfen. Artık konuş.
Yani Zeynep Hanım öyle bakıyor ki.
Çok tatlısınız ama yorumlara çok acımasızsınız.
Ay sen de çok tatlısın. Teşekkür ederim. Acımasız değilim. Bak gerçekten ben haksızlığa gelemem. Eğer senin tabağında hak...
Peki hadi anlat yemeği.
Evet, lütfen hakkaniyetli yorumlarınızı yapın.
Yani ben e, sebzelerinin tuzunu alamadım.
Puanlamanız da o şekilde olsun.
Tuzsuzlar. Pişmişler ama.
Hı hı.
Yani pilavda e, bademli pilavın böyle olmasını tercih etmezdim.
Hı hı.
E, file badem mi kullandınız acaba?
Ya herkes aynı yapmıyor ki. Herkes yemek aynı yapmıyor ki.
Yani soymanızı tercih ederdim bademlerini.
Ortaya bir şey çıkar. Soydum.
Bunlar e,
Sıcak suda beklettim, soydum.
Pilavda bir böyle yağ kokusu bile yok.
çok yanmış o zaman çünkü soyulmamış bir görüntü var.
Böyle tereyağı kokusu olsun isterdim bu pilavda.
Hem de şey organik tereyağıyla yaptım.
Yani soyulmamış bir görüntü neden var?
Ama kokusu gelmiyor.
Çok yanmış. Harun Bey, ben yorumumu bitirebilir miyim?
Ama ağır olurdu.
Evet.
Şimdi kokusu gelse yok tereyağı kokuyor, yok bu yağ kokuyor yiyemeyiz derdiniz.
Zeynep Hanım, biz tabii ki söyleyeceğiz Zeynep Hanım.
Der, der miydiniz? Ama şu anda kokmuyor diyor arkadaş. Tereyağı kokmuyor diyor.
Ne kokmuyor? Ben o, ya ben kendi yorumumu yapmak istiyorum.
Harun Bey.
Harun Bey, bir dakika izin verir misiniz?
Ama siz tek tek yorum yapar mısınız?
Ben zaten susuyorum şu anda hanımefendi.
Hani herkes konuştuğu için anlaşılmıyor.
Bence siz birazdan tekrar dile getirin.
Tek tek
Ee,
Evet, evet devam edelim.
lütfen tek tek yorumlarınızı alalım.
e, sen o zaman bunları biraz fazla yakmışsın. O yüzden kabuklu sandım ben.
Belki size şey gelmiş, kızarmış aslında, yanmamış da.
Görüntü olarak. Yani bunlar ya ama şöyle kabuklu bir görüntü,
Nar gibi kızarmış işte.
Bir de badem de
nar gibi kızarma öyle olmuyor yani.
Var.
bademler bana
Örneğin hani şu tarzlar biraz daha pilavda daha hoş görünüyor.
Peki et nasıl?
Pilavı beğenmediniz mi?
Yani pilavı beğenmedim.
Tane tane ayrılıyor, dökülüyor kaşıktan.
Sebzelerini de beğenmedim. Eti pişmiş. Etine diyecek bir şey yok.
İyi de Zeynep Hanım pişirmediğin için zaten tane tane.
Ee, pişmiş.
Çok da güzel pişmiş.
Etini beğendim Zuhal Hanım.
Diri.
Etini beğendim.
Ha, eti pişmiş.
Peki salatayı?
Salatayı beğenemedim çünkü çok fazla limon var.
Peki eline sağlık canım.
Evet, eline sağlık.
Ve köstebek pastaya geçiyoruz.
Etini beğendim. Eti iyi olmuş.
Eti iyi olmuş diyorsun.
Aynen.
Yemekten anlamıyorlar. Gerçekten öyle yemek bulmuşlar ve konuşuyorlar vır vır vır. Acaba yediler mi daha önce de bir lezzet? Puan kırmak için yapıyorlar.
Badem pilav zaten tam bir fiyaskoydu. Pişmemişti, diriydi ve ben tane tane diye savundu ama pişmediği için tane taneydi aslında.
Yani sumaklı yeşil salata dedi, önümüze geldi, e, sararmış, solmuş, e, yeşilliğini, tazeliğini kaybetmiş. Üzerine biraz sumak atılmış, bolca limon sıkılmış bir salata yedik. Kum taneleri gibiydi çünkü sumak e, marula yakışmayan bir baharat türü. Yani salatasında bile patladı bana göre.
Bence yeteri kadar pişmişti ama üstünde bir sos olsaydı daha güzel, daha lezzetli olabilirdi.
Sebzeli kuzu inciğin üstünü kapatarak pişirmediği için aşırı kurumuştu. Bademli pilav da bir tık kuruydu. Evet, ana yemekte maalesef doğru düzgün bir şey.